Belki ufak bir mesajla kapatabilirim.
Hı hı.
Çocuklarımız çok kıymetliler, çok değerliler. Anne baba olarak değerliler, ülkemizin geleceği olarak çok kıymetliler. Dediğim gibi bu sınav dünyanın asla sonu değil. İstedikleri iyi ve güvenli, nitelikli eğitim alabilecekleri kurumlar çok kıymetli. Böyle çok isim yapmış falan değil. Çocuğunuz oraya uygun mu? Çocuğumuz orada mutlu olacak mı? Çocuğun mutlu olması çok kıymetli bir şey.
Tabii.
Ama geleceğe dair de lütfen meslek liselerine karşı ön yargılarını lütfen değiştirsinler. En azından çocuklarıyla gidip o meslek lisesini bir görsünler.
Tabii.
Atölyelerini, okulu, o kokuyu bir alsınlar. Tanıtım günlerine gitsinler. Ondan sonra karar versinler. Ve mümkünse meslek liselerini lütfen es geçmesinler. Hakikaten meslek liseleri memleket meselesi. Üreterek var olabiliriz. Üretimden başka yolumuz yok. Gençlerimizi de buna hazırlamamız gerekiyor. Ben bütün LGS sınavına girecek öğrencilerimize çok gönülden, çok yürekten başarılar diliyorum. Heyecanlarını ben de kalbimde hissediyorum. Biz de heyecanla bekliyoruz onları dönem sonunda. Sizlere de çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir program oldu. Okulumuza, öğrencilerimize anlatma fırsatı verdiğiniz için çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İnşallah burada belki başarılı öğrencilerinizi de ağırlamak isteriz stüdyomuzda. Biz okulunuza gelip orada da bir takım çalışmalar yapmak isteriz.
Çok seviniriz.
Bir de pazar günü Babalar Günü. Babalar Günü mesajınızı da alalım ve yayını bitirelim isterseniz.
Evet. Tabii ki ben tabii ki öncelikle benim hayattaki idolüm, eğitimci, canım babamın Babalar Günü'nü kutluyorum. Seni çok seviyorum babacığım ve onun yanında yüreği baba olan, illa çocuk sahibi olmamıza gerek yok. Yüreği baba olan, sahip çıkan, kollayan, yüreğinde o sonsuz şefkati taşıyan koca yürekli babalarımızın da Babalar Günü'nü kutluyorum.
Çok teşekkürler. Her zaman bekliyoruz.